Babanın babalığı sadece eve poşet diyorsunuz, yani torba biz diyelim, erzak taşımaktan ibaret değildir. O da bir iştir, o da bir önemli bir vazife, sorumluluktur. Ama ondan ibaret değildir. Yani sadece çoğu çocuğu karnını, kursağını doyurmakta da sorumluluk yerine gelmiyor, bitmiyor. Onun bir de ruhu vardır, ruhunu da doyurmalı. O ruhu doyurmak da babanın, annenin vazifesidir. Beden ne ile doyar? Haramla da doyabilir ama helalle, helalen tayyiba, helal ve tayyip olan temiz gıdalarla beden doyar. Ama ruh, yani kahvaltı yaptığınız zaman ruh doymuş olmuyor. Beden doyuyor. Peki ruh neyle doyacak? Sabah namazıyla. Şimdi baba, anne çocuğu sofraya çağırıyor, sabah namazına çağırmıyorsa, çocuk sofraya gelmediği zaman ısrar ediyor. Yok, çocuk yemeğe gelmiyor, yemek yemiyor, yiyemiyor. Cemaat-i Müslümin. Yani şimdi babalığınız, anneniz burada bitmiş mi yani? Siz kuş musunuz Allah'ını severseniz? Kuş yavrusunu yedirir biter. Yavrusuna daha efendim ye der, kıl demez, diyemez. Ama eğer biz ye der, kıl da dersek kuştan farkımızı ortaya koyduk. Eğer bunu demiyorsa kuş kadar bile kalsak öp başımıza koyalım. Kuştan bile daha gerideyiz, daha aşağıdayız.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.